Arkadaşlar, bu uygulamamızda da Excel Visual Basic ortamındaki format fonksiyonunu kullanacağız. Aslında en çok kullanacağımız fonksiyonlardan birisi. Hemen örnek uygulamamıza geçelim. Şöyle bir şey. Şimdi buradaki tarihin işte gün adı olarak, şu olarak değişik Y, Y, G, G, M, M neyse işte formatlanmasının yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz format fonksiyonu kendisine verilen veriyi belirteceğiniz G, G, Y, Y, M, M de olabilir. Ondan sonra G, G, A, A. Tabi bunlar İngilizce olacak bizim şeyde VBA ortamında G, G, M, M, Y, Y, Y gibi daha farklı. Ondan sonra Y, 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 M, M, ondan sonra D, D gibi olabilir. Bu şekilde standart deyimlerimiz son satırı bulmak, with kullanmak ve bir döngüyle buradaki satırın, yani biz şurada 3. satırı almışız. Onun gidip şey tarihlerini buraya değişik tarihlerde yapmak. Tabii üstüne de olabilirdi, sıkıntı yoktur. Yani onu üstüne de ezdirmek söz konusu olabilirdi. Problem değil. Şöyle 3D diyebilirdik buna arkadaşlar. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi tabii burada bunu undo yapamıyoruz. Ondan sonra tekrar açayım, kapatayım ben uygulamamızı. Şeyini yapalım. Kendi düşündüğümüz çözümü yapalım. Bakınız burada ise tarih burada duruyor. Biz yanına gün adını vereceğiz. Biliyorsunuz Excel'de de şöyle bir şey var değil mi? Metne çevir text fonksiyonumuz var. Metne çevir deyip bunu verip işte ondan sonra G, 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 G derseniz ne olur? Gün adını verir arkadaşlar. İşte aynı şeyi format fonksiyonuyla yapıyoruz. Burada gelip formatla D, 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 D yani 4 tane 3 derseniz kısa işte pasal char gibi yapacak. Bu şekilde arkadaşlar gün adlarını baştan sona kadar döngü içerisinde yazmış olduk. Bir sonraki uygulamada görüşmek üzere. Hoşçakalın.